Link Eren'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu seri olabilir ama sizin aklınız da belli olur. Bugün sihirbazlık numaraları gösterecek Eyüp arkadaşımız yanımda zaten oturuyor. Ne göstereceksin? Ben sana ondan başlayayım.
Arkadaşlar bir lastik buradan diğer iki parmağıma geçecek. Dört parmağımız var. Görüyorsunuz bu iki parmaktan bu iki parmağa geçecek. Bir de kürdan kaybetme numarası.
O zaman geçelim.
Arkadaşlar evet arkadaşlar şimdi iki elimize takıyoruz. İki elimize taktıktan sonra şöyle çekiyoruz. Parmaklarımızı şöyle koyuyoruz. Sonra da açınca gidiyor bakın. Yani iki hep bu parmakta olmasına gerek yok. Bak. Şöyle ya.
Arkasını göster.
Şöyle koyuyoruz. Bu da size kalmış. O sizin yeteneğiniz. Sihirbaz işte. Böyle açıyorsunuz. Hokus pokus deyin. İşte bir şey deyin. Eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Evet böyle oluyor arkadaşlar.
O zaman ikinciye geçelim.
İkinci. Hokus pokus. Evet arkadaşlar, şimdi kürdan kaybetme numaramıza geçelim. Arkadaşlar bu kürdanı baş parmağımız yapıştıracaksınız. Arkaya yapıştıracaksınız. Bu kürdan yapışacak.
Şöyle parmağım.
<laughs> Baş parmağı arkadaşlar.
Bu biraz zor arkadaşlar. Bunu yardım <laughs> alarak yapabilirsiniz ama yardım alınca da inanmazlar tabii.
Uzun sürede hızlandırabiliriz belki.
Şöyle biraz yakınlaştırmayacağım. Birazcık yakınlaştırdım, çektim.
Ben yardım edeyim mi?
Fener açayım mı?
Arkadaşlar yapıştırdım. Arkadaşlar yapıştırınca böyle tutuyorsunuz değil mi? Böyle normal bir elinizde gibi değil mi?
Hı hı.
Evet. Böyle olunca arkadaşlar bunu şimdi gene diğer sihirbazlıktaki gibi bunu bir kendi yeteneğinize kalmış bir şeyler diyeceksiniz. İşte kaybediyorum. Anne şimdi kaybedeceğim. Sen iyi izle. Sonra getireceğim bunu bir. İşte böyle diyeceksiniz. Arkadaşlar yapıyorum. Hokus pokus diyeceksiniz. Ve parmağınızı arkaya çekince arkada kalıyor. Böyle yapınca geliyor. Sonra da böyle yaparsınız. Hokus pokus geri getireceğim dersiniz. Böyle ya. Böyle hokus pokus geri getireceğim dersiniz. Böyle gelir.
<laughs>
İşte arkadaşlar bu işte yetenek. Şimdi bir göz yanılmasına geçelim.
Bonus
O çoğu kişi biliyor. Aslında bu göz yanılması sihirbazlıkla alakası yok.
Arkadaşlar bunu ben gösterebilirim. Belki.
Neyse biz bonusa geçelim artık.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bonusumuzu böyle yapacağız.
Gökay otur.
Şimdi arkadaşlar elimizi böyle yapacağız ve bu dışarı koyduğum el bu elin içinden böyle çıkacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu göz yanılması, yani aldanmayın.
Bu göz yanılması. Aynen, bu göz yanılması ve bunu çok kişi biliyor yani. Mesela şöyle yapıyorsunuz. Bak elim çıktı mesela. Yani bir de sen yap.
Ben çok yapamıyorum. Şöyle, şöyle değil mi? Şöyle mi?
Evet. Bir daha yap.
Tamam.
Bir daha.
Şöyle, şöyle.
Evet, çok güzeldi.
Bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Yani arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. İki elinizi böyle alıyorsunuz. Diğer elinizin üstüne böyle koyuyorsunuz ve parmakların arasından geçirip hemen havaya kaldırıp hop böyle elin içinden geçiriyorsunuz.
Bunu da deneyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelsin. 10 like gelirse serinin ikinci videosu gelir, part 2.
İkinci bölüme.
Arkadaşlar çizen kazanır videomuz da yani bu hafta gelir. Gelebilir.
Yarın ya da öbür yarınlar.
Arkadaşlar size bir söyleyeyim mi? Bu videonun sırrı şu arkadaşlar, bu var ya, hepsinin sırrı gösterdik, bunu da gösterelim. Elin içine nasıl geçiyoruz derseniz. Şimdi elinizi böyle koyuyorsunuz.
Çok basit.
Diğer elinizi böyle yapıp bunu böyle kapatıyorsunuz.
Evet.
Öyle olmuş gibi oluyor.
Arkadaki el öne geçmiş gibi oluyor ama öndeki el zaten kapanıyor.
Ya bu zaten bir sihirbazlık numarası değil.
Evet.
Normal bir yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. 10 like gelirse devamı gelecek.
10 like arkadaşlar, bu arada bu video 10 like geldi.
Arkadaşlar
Gelirse yeni videosu gelecek ve
Yeni bir video.
biz abone gelir düşünüyoruz bu videoda.
Eyüp güzel sırlardan bir iki tane daha bulup yapacak videomuzdan.
Aynen, güzel izlenebilir. Aynen. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.